Yaklaşık bir hafta önce bilgisayarımı tamire verdim. Hatta 8 gün oldu. Bilgisayarımın ekranı gidip geliyordu ve bana %99 ihtimalle sorunun görüntü kablosunda olduğunu söylediler. 8 gün boyunca video çekemedik ve görüntü kablosunun gelmesini bekledik. 8 gün sonra beni aradılar ve şunu söylediler. Sıkıntı görüntü kablosunda değilmiş. Sonrasında bilgisayarı İstanbul'a yollayacaklarını ve orada işlemcisinin değişeceğini söylediler. Ve ek bir bilgi daha verdiler. Artık bilgisayarın ekranı hiç açılmıyordu. Yani öncesinde sadece pikselleşip geri gelen ekran şu anda simsiyah. <clears throat> Lütfen bilgisayarınızı bir bilgisayarcıya vermeden önce nitelikli olup olmadıklarını bilin ya da bilgisayar şirketinizin kendi teknik servisine yollayın. Yani benim gibi gerizekalılıklar yapmayın. Eğer bu videoya yeni geldiysen ve kanalımızdan haberin yoksa komik montajlı oyunlar çekiyoruz ve sizleri eğlendirmeye çalışıyoruz. Kanalımıza gidip bakabilirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bilgisayarı teknik servise yollayacağım bu süreçte 1-2 vlog videosu atmayı düşünüyoruz. Düşünmüyoruz aslında, yapmamız lazım. O yüzden lütfen yorumlarda vlog fikirleriniz varsa, ilginç fikirler lütfen belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.